Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın Serüvenlerine hoş geldiniz. Değerli gezginler, ülkemizin yemek kültürü, festival ve şenlikleri, yöresel ürünleri o kadar zengin ki biz gezip gördükçe daha iyi anlıyoruz. Manisa bölgesinde gezerken Salihli ilçesinde birçok mekanda meşhur odun köfte ile karşılaştık ve çok etkilendik. Biz de sizlere ülkemizi gezerken karşılaştığımız farklı tatları, sokak lezzetlerini ve o bölgelere ait yöresel yemekleri Lezzetli Sokaklar başlığıyla paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü paylaşımımız Salihli ilçesinin meşhur odun köftesi. Biz hazırız. Siz de hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Değerli gezginler, Manisa'nın Salihli ilçesinin sevilen lezzetlerinin başında gelen odun köfte, 100 yıldan daha fazla zamandır nesilden nesile aktarılarak günümüze kadar gelmiş bulunmaktadır. Salihli odun köftenin lezzeti için öncelikle meşe odunu şarttır. Neden mi? Çünkü köftelere sinen meşe odununun aroması ürüne ayrı bir tat verdiği söylenmektedir bu bölgede. Sadece meşe odunu ile yapılan ve özel pişirme tekniği ile yapılan Salihli odun köftesi bu özellikleriyle diğer köftelerden ayrılmaktaymış. Biz ustalardan duyduklarımızı paylaştık şimdi sizlerle. Salihli'de odun köftesinin ilk olarak 1900'lü yılların başında Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç eden vatandaşlar tarafından yapıldığı bilinmektedir. Bu meşhur odun köfte doğal beslenmiş kuzu etinden yapılmaktadır bölgede. Önce makinede çekilerek kıyma haline getirilen kuzu eti un ve az tuz ile iyice yoğrulduktan sonra elle şekil verilip metal şişlere diziliyor. Şişlere dizilen köfteler meşe odununun bol ateşinde kıvama gelene kadar güzelce pişiriliyor. Odun köftesinin pişirilmesinde meşe odunu olmazsa olmazlardandır gezginler. Bölgenin marka haline gelen meşhur odun köftesi bu özelliği sayesinde diğer köftelerden ayrılmaktadır. Gerek hazırlanışı, gerekse pişirilme tekniği nedeniyle emek isteyen bir lezzettir aslında odun köftesi. Biz buralara kadar gelmişken odun köfte yapmak isteyebilirsiniz diye düşündük ve sizler için tarifini aldık.
Malzeme: koyun ya da kuzu kıyması, tuz ve un. Yapılışı: önce kıyma, un ve tuz karıştırılarak iyice yoğruluyor. Sonra şişlere sararak elle düzeltiliyor ve pişiriliyor. En sonunda da köfteler gibi odun ateşinde pişirilerek dilimlenmiş domates, kıyılmış soğan ve maydanozla köfteler servis ediliyor. Afiyet olsun. Değerli gezginler, biz seyahatimiz esnasında bölgeye uğradık ve meşhur lezzeti tattık. Sizin de yolunuz bu bölgeden geçerse bir duralım, odun köfte yiyelim derseniz pişman olmazsınız. Sadece günümüz şartlarındaki et ve malzeme fiyatları ortada. O yüzden hesap sizleri şaşırtmasın. Bizden söylemesi. Evet gezginler, aslında Ege'nin ve Manisa'nın yöresel yemekleri ve sokak lezzetleri o kadar çok ki saymakla bitmez. Biz bugün sizlere Salihli ilçesinin meşhur odun köftesinin paylaşımını yaptık. Şimdi sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca'nın farklı paylaşımları ile tanışmak istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.